Merhabalar kıymetli izleyenler, değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için pratiklik olması açısından Ramazan öncesi böyle bir hazırlık yaparak bir gün içerisinde neler yaptım onun videosunu sizlerle paylaşmak istedim. Çalışanlar için, bekarlar için, yalnız yaşayanlar, çocuklu aileler için vesaire vesaire kolaylık olması açısından böyle bir video hazırladım. İlk olarak et sularını hazırlayarak başlamak istiyorum. Bunun için kemikli et kullanıyorum, kırmızı et kullanıyorum ve aynı zamanda iki tane tavuk budu kullanıyorum. Yani kırmızı et suyu, kemik suyu ve tavuk suyu elde edeceğiz. Üzerlerine geçecek kadar su ekliyorum. Daha sonra yetmezse su ilavesi yapabilirsiniz. Birer tatlı kaşığı olacak şekilde de tuz ekleyerek bunları haşlamaya bırakıyorum. Tuz oranını az tutuyorum. Daha sonra ihtiyaca binaen yemeklerde ekleriz düşüncesiyle. Burada ise akşamdan ıslattığım nohutları ve e, yıkamış olduğum mercimekleri haşlamaya bırakıyorum. Etlerimiz güzelce pişti, soğudular. Bunları şimdi e, sularını süzgeçten geçirerek şişelere dökebileceğim güzel bir ölçü kabına alarak iyice soğuduğundan emin olduktan sonra bu şekilde şişelere paylaştırıyorum. iki şişe kadar e, tavuk suyu çıktı. Bu ölçülerden üç şişe kadar da kemikli et suyu çıktı. Bu şişeleri ben marketten aldım. Bunlar on ikili satılan minik su şişeleri. O şekilde alıp değerlendirebilirsiniz. Haşlanan etleri ise yine soğuduktan sonra güzelce böyle ayıklayarak kenara alıyorum. Bunları daha sonra paketleyerek buzdolabında inşallah muhafaza edeceğim. Bunları da aynı şekilde pilavlara, çorbalara kullanmak için bir ön hazırlık olarak düşünebiliriz. Haşlanan, soğuyan nohut ve mercimeklerle beraber bunları nasıl paketliyorum sizlere onu da göstermek istiyorum. Ben buzdolabı poşetleri içerisine yerleştiriyorum. Ee, uzun ince bir şekilde hazırlıyorum. Bu tarz hazırladığınız zaman buzdolabında çok fazla yer kaplamıyor. Çözdüreceğiniz zaman, kullanacağınız zaman da çok çabuk çözülüyor. O nedenle ben genelde bu şekilde kullanıyorum. İsterseniz kapları da kullanabilirsiniz. Herkesin tercihine kalmıştır. Nohut ve mercimekleri de ikişer kişilik, dörder kişilik olacak şekilde yapacağım yemeğe göre düşünerek hazırlıyorum. Bunlar da aynı zamanda çok büyük kolaylık olmakta. Bu hazırladığım paketleri ilk önce tepsimin içerisine alarak bir yirmi yirmi beş dakika buzlukta bekleterek nasıl şekil aldıklarını sizlere gösterdikten sonra yerleştirmesini yapacağım. Et sularını da aynı şekilde tepsimin içerisine alarak onları da buzluğa soğuması için, dolması için bırakıyorum. Onun da son halini videonun en sonunda sizlerle paylaşacağım nasıl olduğunu.
Şimdi patatesli rulo börek yapımına geçiyorum. Bunun için üç dört yemek kaşığı sıvı yağda bir baş kuru soğanı güzelce beş dakika kavuruyorum. Kavurduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası, yarım tatlı kaşığı da biber salçasını ekleyip gene bir iki dakika kavuruyorum. Bunun üzerine haşlanmış üç tane patatesi ekliyorum. Bunları da güzelce karıştırdıktan sonra baharatlarını ekliyorum. Baharatların içerisinde reyhan, pul biber ve tuz bulunmakta. Bunu soğumaya bırakarak böreğin sosunu hazırlamaya geçiyorum. Sos için bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ ve su kullanıyorum. bir çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı da tuzu güzelce kavanozun içerisinde çalkalayarak güzel bir sos elde ediyorum. Ve rulo böreğin yapım aşamasına geçmek istiyorum. Bunun için dört adet yufka kullanıyorum. İlk yufkamı sererek üzerine hazırlamış olduğum sostan gezdiriyorum ve her tarafına güzelce yayılmasını sağladıktan sonra ilk yufkamın üzerine ikinci yufkamı da sererek aynı sostan aynı şekilde ona da güzelce yay-, yayarak güzelce yediriyorum. Bu işlemi yaptıktan sonra hazırlamış olduğum patatesli iç harcının yarısını bu ikinci yufkanın üzerine güzelce yayarak seriyorum. Ve bu şekilde diğer katlarını da hazırlıyorum. Patatesli katın üzerine üçüncü yufkayı da bu şekilde seriyorum. Ve aynı şekilde bu üçüncü yufkayı da hazırlamış olduğum sosla ıslatıyorum. Ve dördüncü yufkamı da sererek hazırlamış olduğum sosla dördüncü yufkamı da aynı şekilde ıslatıyorum. Her tarafına yayılmasını sağladıktan sonra elimizde kalan hazırlamış olduğumuz iç harcın hepsini bu dördüncü kata, dördüncü yufkanın üzerine eşit bir şekilde yayıyorum. Evet, yufkalarımı hazırladıktan sonra şöyle kenar uçlarını hafif içeriye katlayarak güzel bir şekilde kıvıra kıvıra kocaman bir rulo börek haline getiriyoruz. Bu şekilde rulo yapıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel kocaman bir rulo oldu. Ve ben bunu yıllardır yapıyorum. Gerçekten çok severek tüketiyorum. Yani favori böreklerimden bir tanesi. İki parmak kalınlığında dilimlere bölüyorum. İsterseniz daha küçük, daha ince dilimlere bölüp daha fazla miktarda da börek dilimi elde edebilirsiniz. Bu şekilde tepsiye dizerek bir e, dolabın buzluk bölümünde birazcık beklettikten sonra O şekilde paketlemeye geçeceğim. İsterseniz aralarına buzdolabı poşeti koyarak yapışmadan o şekilde de dolaba kaldırabilirsiniz. Bunu fırında pişirirken kenarlarına yumurta sarısı sürüp susam çörek otu serpebilirsiniz. Üzerlerine ise kaşar peyniri ekleyerek o şekilde fırında pişirmenizi öneriyorum. Çözdürme aşamasında bir on dakika beklemesi yeterli olacaktır. Şimdi ikinci börek yapımına geçiyorum. Zarf börek hazırlayacağız. Bunun için üç yemek kaşığı sıvı yağ içerisinde bir baş kuru soğanı güzelce kavuruyorum. bir tatlı kaşığı domates salçası, bir diş sarımsak, bir su bardağı da haşlanmış mercimek ekledikten sonra baharatlarını ekliyorum. Tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. Bir tane de haşlanmış patatesi ekleyip karıştırdıktan sonra bunu soğumaya bırakıyorum ve yufkalarını hazırlamaya geçiyorum. Yufka için iki tane, iki adet yufka kullandım. Yarım su, çay bardağı su, yarım çay bardağı ise sıvı yağ kullanıyorum. Bunu fırça yardımıyla her tarafına böyle serpe serpe yayıyorum. Bu su ve e, sıvı yağ karışımı bu böreği çıtır bir hale getirmekte ve yiyen herkes gerçekten bu böreği milföy böreği zannetmekte. Ben de bu böreği arkadaşımın evinde ilk defa yediğimde çok beğenmiştim ve gerçekten ben de milföye benzetmiştim. Harika, çok güzel çıtır çıtır bir börek. iki tane yufkadan tam on altı dilim bir tepsi börek çıkmakta. İlk yufkamı güzelce bu şekilde sosladıktan sonra ikinci yufkayı serip onu da aynı şekilde güzelce su ve sıvı yağla eşit bir şekilde sosluyorum. Harika bir börek. Bu şekilde yaparak dolapta muhafaza ederek hemen çıkarıp üzerine yumurta sürerek çok rahat pişirebileceğiniz çok kolay bir börek. Şöyle iki ucundan içe doğru katlıyorum ve bu kat kısımlarına da aynı şekilde su ve sıvı yağ gezdiriyorum. Bunu yaptıktan sonra diğer katlarına da karşılıklı birleştirerek oraya da aynı şekilde su ve sıvı yağ sürerek devam ediyorum. İç harcına gelecek olursak iç harcını fazlasıyla hazırladık. Bu hazırladığımız iç harcı çok fazlaca geldiği için bu karışımdan tam üç tepsi bu şekilde börek hazırlayabilirsiniz. İsterseniz buzdolabınıza kaldırıp daha sonra da yapabilirsiniz. O şekilde değerlendirebilirsiniz. Benim yufkam fazla olduğu için bundan hariç tekrar bir tepsi daha börek yaptım. Bu şekilde güzelce karışımı en üst kısmına Yaydıktan sonra böyle bohça gibi dört ucunu birleştirerek mantı yapar gibi zarf şeklini alacak gibi düşünerek bu şekilde katlıyoruz. Bu katlamış olduğumuz böreği de çizgi kısımlarından dörde bölecek şekilde kesiyoruz. Yani dört dilim kocaman üçgen börek elde etmiş oluyoruz. Bu elde ettiğimiz üçgenlerin de orta kısmından yine aynı şekilde kesiyoruz. Bu şekilde de sekiz dilime çıkacaktır. Bu elde ettiğimiz orta boy dilimleri de tekrar ortalarından keserek tam on altı tane üçgen şekilde zarf börek elde etmiş oluyoruz. Videoda göründüğü gibi bu şekilde videoya bakarak yapabilirsiniz. Çok kolay, çok pratik ve harika bir lezzet. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Yaptığım iki börek de muhteşem, çok keyifle tüketilebilecek çok pratik lezzetler. Muhakkak yapmalısınız. İmkanınız varsa bunu yapın, dolabınızda muhafaza edin. Gerçekten ne kadar büyük kolaylık olduğunu göreceksiniz. Daha önceki videolarımda bunun pırasalı ve kıymalı harçla olanını da yapmıştım. Ona da bakabilirsiniz. Bakın son halini de sizlere gösteriyorum. Çıtır çıtır muhteşem bir börek. Patatesli rulo börek ise bakın pofuduk pofuduk harika yumuşacık bir börek. Börek yapımından sonra şimdi ayva kompostosu yapımına geçiyorum. Bunun için dört adet ayva kullanıyorum. Böyle uzun dilimler halinde bölüp içlerini temizliyorum. İçlerini temizledikten sonra minik küpler halinde doğrayarak onları kaynamaya bırakacağım. E, evinizde ayvalar varsa zayi olmadan, ziyan olmadan bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ayvaların zamanı geçmeden kullanabilirsiniz. Bunları tencereye aldıktan sonra üzerine iki buçuk su bardağı toz şeker ekliyorum. iki litre kadar su ekliyorum. Yarım limonun suyunu ekliyorum ve üç tane kadar da karanfil ilave ediyorum. Onları kaynamaya bırakıyorum. on altı on yedi dakika kaynaması yeterli olacaktır. Ve sıcak sıcak kavanozlara vakumlayınız lütfen. Ve yapacağım lahana sarması için beyaz lahanayı dörde bölerek onu böyle haşlamaya bırakıyorum. Haşlama ölçüsünü beş altı dakika boyunca beklettim. Bunu da bilgilendirmiş olayım. Kara lahana da aynı şekilde aldım. Onu da haşlamaya bırakacağım. Kara lahanayı ise yapraklarını sap kısımlarından ayırıyorum. Yapraklarını sarma için kullanacağım. Sap kısımlarını da doğrayıp haşlayarak onu da buzdolabına kaldırarak yine kavurmasını işte böreklere veya da çorbasını, yemeğini yapacak şekilde değerlendirmek için ayıracağım. Karalahana yapraklarını ise daha az miktarda haşlayalım.
dört dakika kadar, eğer çok kartsa beş dakika kadar haşlamanız yeterli olacaktır. Beyaz lahanaya göre daha narin olduğu için ve pişme süresini de göz önünde bulundurarak bu şekilde haşlayalım lütfen. Onları aldıktan sonra sap kısımlarını da haşlıyorum ama sap kısımlarını altı dakika kadar haşlayabilirsiniz. Çünkü sap kısımları daha sert olacaktır. Ne kadar haşlarsanız o kadar iyi olacaktır. Hazırlıkları yaptıktan sonra sarmanın iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Bunun için dört yüz beş yüz gram kadar kıyma kullanıyorum. iki su bardağı yıkanmış bulgur, yemeklik bulgur, iki iri baş kuru soğan, pul biber, reyhan, tarhun otu kullanıyorum. Ve dört yemek kaşığı da sıvı yağ kullanıyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Bunları karıştırdıktan sonra iki yemek kaşığı domates salçasını da ekleyerek hazırlıyorum. Haşlanan lahana saplarını da bu şekilde buzdolabı poşetine alarak bunu da kenara kaldırıyorum soğuduktan sonra. Ve şimdi sarma yapımına geçmek istiyorum. Sarma yapımında şöyle kara lahanadan iki çeşit sarma yapmayı düşünüyorum. Bir muska şeklinde saracağım, bir de uzun şekilde saracağım. Muska şeklinde sarmak için böyle ikiye böldüm. Ortasındaki damarlı sert kısmı çıkardım ve sağ sol ve düz şekilde giderek böyle muska şeklinde sarıyorum. Görüntüleri çok şirin. Pişirdiğiniz zaman lezzetinden hiçbir şey kaybetmiyor. Lezzeti çok güzel ve aynı zamanda sunum açısından çok şirin, çok şık bir görüntü oluşturmakta. Sarması da çok keyifli. Aynı şekilde tekrar gösteriyorum nasıl sardığıma dair. Evet, kara lahanayı sarma işlemini bitirdikten sonra beyaz lahanaları sarmaya geçiyorum. Bunları uzun şekilde saracağım. Aynı iç harcını kullanıyorum. Pişirirken de üzerlerine salçalı su yapıp dökerek pişirebilirsiniz. Evet, sarmaları da bitirdikten sonra şimdi neler hazırladık hep beraber onları görelim inşallah. Evet, şöyle minik şirin şişeler içerisine iki çeşit et suyu hazırladık. Kemik suyu ve tavuk suyundan oluşan. Ayva kompostosu yaptık. Bunun için dört tane ayva kullandık. Bundan dört ayvadan dört kavanoz komposto çıkmakta. Biz bir kavanozunu hemen tüketme niyetine girdiğimiz için onu vakumlamadım. Bunu sıcak sıcak vakumluyorum. Burada rulo börek yapmıştık. Bunu dolapta birazcık beklettim. Gördüğünüz gibi çok güzel şekil aldılar. Bu şekilde çok rahat paketleyebilirim artık. Ve çıtır çıtır diye bahsettiğim zarf böreklerinden işte bu şekilde onlardan da hazırladık. İçerisine mercimekli, yeşil mercimekli bir harç hazırlamıştık.
Burada ise sarmış olduğumuz sarmalar var. Kara lahana ve beyaz lahanadan hazırladığımız sarmalar. Kara lahanayı iki şekilde sardım. Muska şeklinde ve böyle uzun halde. Beyaz lahanayı da uzun halde bu şekilde sardım. Bunun iç harcı çok lezzetli oldu. Pişmiş halini yapmıştım ama video çok uzun olduğu için onu sizinle paylaşamadım. Bakliyatlarda gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde donmuşlar, şekil almışlar. Bunları paketleri kullanması çok kolay. Dilerseniz mesela bunu ortadan ikiye hemen kırarak da yarısını kullanabilirsiniz. O şekilde de değerlendirebiliyorsunuz. İşte bu şekilde hazırlıklarımızı tamamladık. Şimdiden herkese huzur dolu, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağlıcakla kalınız. Hoşça kalınız.